Çok şükür nihayet beklediğimiz kar geldi. Tarih yirmi yedi Kasım iki bin yirmi dört. Milli mücadelemizin başladığı, Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı Samsun ilimizdeyiz. Ebedi başkomutanımız, ünvanlı cephelerde savaşlar kazanarak almış. Gerçek devlet adamı, gerçek başkomutan. Yüzyılın lideri Mustafa Kemal Atatürk'ün deyimiyle benim doğum günüm diye nitelendirdiği on dokuz Mayıs şehri Samsun'umuzdan doğru dürüst ahlaklı yurtseverlere, memleket sevdalılarına, Allah için işini yapan yöneticilere yürekten sevgi, saygı ve selamlarımızı iletiyoruz. Evet, nihayetinde çok şükür beklediğimiz kar geldi. Küresel ısınmadan dolayı yıllardır memleketimiz, güzel yurdumuz ve dünyamız maalesef ki kıtlıkla karşı karşıya. İnşallah Cenab-ı Allah'ımız bizleri kıtlıkla sınamaz. Evet, küresel ısınmadan dolayı diyoruz. Çünkü dünyayı mahvettiler acımasız merhametsizler. Doğa katilleri, hayvan katilleri. Mahvettiler dünyayı. Yaşanmaz hale getirdiler rant için, çıkar için. Buna rağmen her gelen günü bir ümitle bekleyeceğiz. Evet, diyoruz ki bu dünyada acımasız merhametsizler olacak, din tüccarları olacak, doğa katilleri, hayvan katilleri olacak. Lakin bu dünyayı iyiler, iyilikseverler güzelleştirecek. Gönül insanları güzelleştirecek. Evet, bu dünyayı Allah için iş yapan Müslümanlar güzelleştirecek. Gerçek anlamda Allah'ımıza, gerçek anlamda Allah dostu için mücadele eden değerli Müslümanlar güzelleştirecek. Doğa severler, hayvan severler güzelleştirecek. Evet, dünyada İslam düşmanları, din düşmanları var. Maalesef ki şu anda Müslümanları katlediyorlar. Müslümanlık bir birlik, beraberlik içinde olmalı. Maalesef ki kınamayla olmuyor. Kınamayla yetiniyorlar. Yine de diyoruz ki her gelen günü bir ümitle bekleyeceğiz. Biz kar geldi diye seviniyoruz. Susuzluk var. Lakin zor durumda olan kardeşlerimiz var. Emekçiler var. Barınma sorunu. Kışta zor durumda olanlar var. Bir ekmeğe muhtaç olan, ısınma sorunu. Kolaylıklar diliyoruz. Enflasyonun yüksek olduğu şu dönemde onlara da kolaylıklar diliyoruz. Dolayısıyla diyoruz ki aldığına kadar değerli yöneticiler var olsun. Komşu açken tok yatmayan yöneticiler, Müslümanlar var olsun. Sağ elin verdiğini sol elin bilmemesi gereken ideolojiye sahip olan değerler var olsun. Var olsun ahlaklı nesil yetiştirmek için çaba sarf eden öğretmenler, imamlar, aldığını layıkıyla hak eden değerli imamlar var olsun. Aldığını hak eden imamlar. Evet, yürekten her konuda doğru dürüst ahlaklı insanlara yürekten sevgi, saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz. Var olsun doğa severler, hayvan severler. Var olsun iyilik yapan iyi kalpli değerler diyoruz. Çok şükür nihayet beklediğimiz kar geldi. Tarih yirmi yedi Kasım iki bin yirmi dört. Milli mücadelemizin başladığı, Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı, ünvanını cephelerde savaşlar kazanarak almış gerçek devlet adamı, ebedi başkomutanımız, benim doğum günüm diye nitelendirdiği on dokuz Mayıs şehri Samsun'umuzdan doğru dürüst ahlaklı insanlara yürekten sevgi, saygı ve selamlarımızı gönderiyorum. Evet, çok şükür beklediğimiz kar nihayet geldi diyoruz. Yıllardır küresel ısınmadan dolayı ülkemiz ve dünyamız maalesef ki kuraklık çekiyor. Kuraklığın sonu kıtlıktır. Biz insanoğlu inşallah Kıtlıkla sınanmayız. Çünkü hak etti insanoğlu bunu, hak ettik bizler. Doğayı mahvettiler, katlettiler acımasız merhametsizler, doğa katilleri. Hayvanları mahvettiler. Cenab-ı Allah'ın sessiz kullarını katlettiler. Yine de her şeye rağmen her gelen günü bir ümitle beklemek zorundayız. Evet, bu dünyada doğa katilleri, hayvan katilleri var. Acımasız merhametsizler var. İki yüzlü fırıldaklar var. Aldığını hak etmeyen, dini kullanan din tüccarları var. Kutsal dinimize en büyük zararı dini kullanan din tüccarları vermiştir. Evet, buna rağmen dünyamız ve güzel ülkemiz iyilerin, iyilikseverlerin yüzü hürmetine ayakta. İyi Müslümanların, Allah dostlarının, Allah yolunda çaba sarf eden değerli Müslümanların yüzü hürmetine ayaktadır. Acımasız olan Müslümanların. Evet, bu dünyada acımasız merhametsizler olacak. Doğa katilleri, hayvan katilleri olacak. Aldığını hak etmeyen yöneticiler olacak. Aldığını hak etmeyen Müslümanlar olacak. Biz buna rağmen her gelen günü bir ümitle bekleyeceğiz. İyilerin, iyilikseverlerin yüzü hürmetine bu dünya ayakta. Evet, nihayet beklediğimiz kar geldi diyoruz. Lakin zor durumda olanlar var. Bu kış ayında barınma ihtiyacı olanlar var. Zor şartlarda geçinen din kardeşlerimiz, Müslüman emekçi kardeşlerimiz var. Onlara kolaylıklar diliyoruz. Daha yakın zamanda İzmir'imizde beş tane melek evladımız soğuktan maalesef ki zehirlenerek hayatlarını kaybettiler. Bir yaşından beş yaşına kadar beş kardeşimiz. Anneleri barınmak ve ısınmak için kazandığı parayı almak için hurdacılıktan almaya gittiğinde dönüşte onların cenazeleriyle karşılaştı. Evet, kurban olduğum inşallah onlara rahmetiyle muamele eyler. O kardeşlerimizin haklarını layıkla vermeyen yöneticilerimize Rabbim onların veballerini soracak. Evet, yöneticilik vebal işidir. Aldığını hak etmek gerek. Ne demiş Hazreti Ömer? Tüm hududum içinde sorumluluklar bana aittir. Kurdun yediği kuzudan bile ben sorumluyum demiştir. Dolayısıyla yöneticilik çok önemlidir. Diyoruz ki aldığını hak eden doğru dürüst yöneticilere, ahlaklı insanlara, sağ elin verdiğini sol elin bilmemesi gereken insanlara, komşusu açken tok yatmayan Müslümanlara, aldığını hak eden maaşlı çalışanlara, emekçilere, ahlaklı nesil yetiştiren muallim öğretmenlere, doğru dürüst aile fertlerine, evet, yürekten sevgi, saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz.